Arkadaşlar, beni zaten tanıyanlarınız olabilir sesimden. Ben Ceyhan Sevim Altınel. Ne diyecektim ben? Kaç gündür, gün demeyelim de yıl diyelim. Yoktum. Ne de artık arkadaşım da yani yoktu. Video bile çekemiyorduk onsuz. Saçımı ve yüzümü falan da kopyalasaydın sevgili arkadaşım, ikiz olurduk. Ciddi beni kopyalamaya mı çalışıyor lan bu? Ana bu kız beni kopyalıyor. Beni kopyalamaya mı çalışıyor? Ya sebep. <laughs> Kız beni kopyalamaya çalışıyor lan. Kıyafeti falan becermiş ha. <clears throat> Neyse, bu bir duyuru videosudur, haberiniz olsun. Bir saniye. Evet, tamam. Bu kız iyice beni kopyalamaya başladı ha. Lan beni kopyalıyor. Neyse tamam, kopyalayabiliriz. Herkes sevmiş olabilir bu <clears throat> kombini. Ne? Neyse. Biliyorsunuz Roblox kapandı Türkiye'de. Yani açılacak diyorlar. Bazıları açılacak diyor. Bazıları açılmayacak diyor. Anladım gitti. Vet vet gibi o da kapanacak. Neyse. Ha, bu arada arkadaşlar ne diyecektim? 6 Şubat'ta, yani tam 2 gün sonra, bekle bugün kaçı? Bir saniye.
2-3 gün önce, yani 6 Şubat'ta <clears throat> LGS başvuruları başlamış. Bu kız iyice benim kopyam oldu. <coughs> Neyse. Böyle hangi defterleri falan kullanıyorsunuz? Test kitaplarını pardon. Ben benim hocamı aldım biyoloji dersinde. Bir de iki tane tüm dersler AYT ve TYT'nin tüm derslerini buldum. AYT Süzel. Neydi? <clears throat> O ikisini almayı planlıyorum. Ama hangi hoca onu bilmiyorum işte. Bulabilir miyim onu da bilmiyorum. Ama işte bir saniye. Neyse. O zaman soyalım mı? Bir saniye soyup geliyorum. Tamam. Yani Türkçe konuşabilir ama çeviri var burada. Otomatik çeviri. Ondan böyle yaptım. Bu arada fark ettiniz mi? Ben daha yeni şarkı aldım ve buraya yazamıyorum. Bir saniye sesini açayım. Daha yeni demeyelim ya. Bayağı oldu alalı. Da neyse. Burada artık Roblox alamıyoruz. Bakın göstereyim. Türkiye'de mi herkes mi böyle bilmiyorum ama. Bakın. Son 4 Roblox'um var ve yeni bir Roblox almak istedim pardon. Olmuyor. Bakın göstereyim.
Heh. Bakın hata oluştu diyor. Öğe satın alım işlemin basılı olduğu için hesabına tutuyor düşünmedi. Lütfen tekrar deneyin. Hatta bekle bir saniye. Fuat seni de deneyeyim. Çünkü Robux alamıyorum. Hatta satın almaya çalıştığınız öğe bulunamadı. Bu ne demek? Kim anlamadım. Neyse. Türk yokmuş demek ki. Hepsi çeviri sadece. Neyse çok boş oldu. Bu arada umarım yine açacağım hesap büyür ve 10 milyon liraya yükselir. Ama dediğim gibi çok da video gelmeyecek. Evde çok ses olduğu için şey yapamıyorum. Eğer Robux alabilirsem bu premium şeyimi düzelteceğim. Bu premium dedim de sadece Brookhaven'da olan premium şeyimi. Çünkü o olmuyor. Yani kapanmış. Neyse. Dediğim gibi. Öyle. O zaman sizi seviyorum. Hadi öptüm. Bay bay.